Merhaba arkadaşlar, bu hafta da sizlerle beraberim. Bu hafta 4 tane hisse karşıma çıktı. Bu 4 tane hissenin çizimlerini yaptım. Hemen sizlere anlatayım. Bir tanesi Ahgaz, Ahlatçı Gaz. Ahlatçı Gaz'a daha önce bakmışız 2023 Aralık ayında. Yani neredeyse 9 ay olmuş, 10. aya girmiş. Grafiğin herhangi bir değişme yok. Burada belirttiğimiz kısımda destek ve direnç çizgileri çalışmış. Burada belirttiğimiz kuvvetli destek noktasından tepkimeyle yukarı yönlü hareketini yapmış. Daha sonra burada kanal içerisine girmiş ve burada kanal içerisinde destek ve direnç çalışmalarını yapmış. Hep beklenen yerlerden tepkileri vermiş. Şunları silelim. Halimizi güncelleyelim. Şimdi baktığımız zaman hacimde bir artış var ve yukarı yönlü bir hareket varmış gibi görünüyor. Hemen fiyat etiketlerini oluşturalım. Gitmek isteyeceği nokta ilk birinci direnci yaklaşık 18.56 olarak karşımıza çıkıyor. Destek noktası da 16.20 14.83 olarak karşımıza çıkıyor. İkinci destek noktası burası da önemli. Burası da yaklaşık 13.13 olarak karşımıza çıkıyor. Son destek noktası da bakın burada kuvvetli destek noktası olan tepkime verdi. Yaklaşık 12.05 olarak karşımıza çıkıyor. 14.76 altındaki kapanışlar aşağı geri çekilmeler yapılır. 14.76 üzerinde kapanışlar olumlu diyebiliriz. 18.36 ilk direnci 18.36 üzerinde de bakın buradaki önemli en tepe noktalarından belirttiğimiz önemli bir uzun vade hedefi olan yaklaşık 26 lira kadar bir yükseleni olabilir diyor Ahlatçı Gaz'da. Borli Otomotiv'e devam edelim. Buna daha önce bakmamışız. Halka arz fiyatlarındaki açılıştaki yaptığı noktalardan destek çizgilerini ve direnç çizgilerini belirttim. Bakın şurası ilk halka arzdaki noktalar şuralar. Bakın önemli tepkime noktası orası da buraya denk geliyor. Yani önemli destek noktası 29.30.
Bir de ikinci günkü açılıştaki ikinci günkü fiyatındaki bakın burası da önemli bir destek. Burada direnç haline gelmiş. Bu direnç aynı zamanda destek haline gelmiş. Yani 36.90 seviyeleri önem kazanıyor. O kapanışı 39'dan <clears throat> yapmış. En yüksek 36.90'ı görmüş. 36.90 <clears throat> en düşük 36.90'ı görmüş. 36.90 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 36.90 altında şöyle ufak bir bakın şuradaki yükselen kanal destek çizgisinde 35.60 var. 35.60 üzeri kapanışlar da olumlu diyebiliriz. 42.40'da bakın şurası 42.40 önemli bir direnç ve tepe noktası, burası da aynı. 42.40'a kadar bir yükselen olabilir. 42.40'ı geçerse buradaki noktalar tekrar gelebilir. O da 44-45'ler seviyelerine tekamül ediyor. Dojo ile devam edelim. Buna da Şubat 2024'te bakmışız. 7 ay önce, 8 ay önce. Bunun da grafiğinde herhangi bir bozulma olmadığını görüyoruz. Bunun da grafiğin herhangi bir bozulma olmadığını gördük. Hemen fiyatlarımızı da güncelleyelim. Yine bu da destek ve direnç çizgilerine tepkilerini gösteriyor. Herhangi bir trendde bozulma yok. 5150 üstü kapanışlar yapması lazım. 5150 üstü kapanışlar olumlu diyebiliriz. 5150 üstündeki kapanışlarda ilk gitmek isteyeceği hedef 6300 civarlarına denk geliyor. 6287 civarları. Eğer 6287 ile geçerse işte 6700'lere bir direnci ve hedefi varmış gibi görünüyor. 5150 altındaki kapanışlarda geri çekilebileceği nokta 4790 civarlarına, hatta 4800'ü diyebiliriz. Evet. 4800 civarları da görünüyor. 4800 altındaki kapanışlarda da buradaki önemli kuvvetli destek noktası olan 3957'lere denk geliyor. Burası 5150 üstünü takip etmek lazım. 5150 üstü kapanışlar olumlu diyebiliriz. 5150 üstü kapanışlarda buradaki kanal içerisindeki hareketlerine devam etme ihtimali olabilir. 5150 altında da 4800 desteği var. 4800'e de dikkat etmekte fayda var. Seyitler Kimya ile devam edelim. Seyitler Kimya'ya da daha önce bakmamışız. Şöyle <clears throat> baktığımız zaman Seyitler Kimya'ya, yani yaklaşık 2020'den itibaren ki 2021'den itibaren trend çizgilerini bakın şöyle bir kanal içerisinde hareket var. Görüyorsunuz, bakın şöyle bir kanal oluşmuş aslında. Burada da önemli destek ve direnç tepkime noktalarını çizdiğimizde şu kanalla şu kanal arası, yani şu kanal şurası ve şurası önem kazanıyor. Burası da uzun vadedeki önemli bir tepki destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Kapanışı 5.09'dan yapmış. 5.09 bir direnç noktası olarak görünüyor. 5.09 üzerine kapanışlarda 6.07 ve 6.58'lere kadar yükseleni olabilir. 5.09 altındaki kapanışlarda 4.21'de destek noktası görünüyor. Bakın bu 4.21'deki destek noktası burada direnç olmuş. Burada da desteğe denk gelmiş. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Yani bunun üzerine kapanışlar ve 5.09 üzerindeki kapanışlar olumlu diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu hafta da sizlerle beraberdik. Önümüzdeki hafta inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.